O bir yıldız. Daha ötesi yok.
Etkinliği çok güzel buldum. Çok iyiydi, muhteşemdi. Fizyoterapist çok iyi geldi yani. Uzun saatler yolda kaldığımız için, yani sürekli vücut hareket halinde olmadığı için boynumuz ağrıyor, kollarımız, bacaklarımız, belimiz ağrıyor. Bazı egzersiz hareketlerini gösterdi. Onları uygulamamızı söyledi. Gayet yani çok güzeldi, çok iyi geldi. Memnun kaldım, çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
Mercedes ailesi olarak hepiniz hoş geldiniz. Bize onurlandırıyor yani. Bize Mercedes'in bize vermiş olduğu değeri anlıyoruz yani. Tabii bel ağrısıyla geldik. Sapasağlam çıktık. Psikiyatri doktorumuz falan da var. Etkisi çok büyük yani bizim üzerimizde.
Bursa yine bizi çok güzel ağırladı. Yeni şoförlerimizle tanıştık. Bir şoförümüz bel kayması şüphesiyle gelmişti. Manuel terapi ile rehabilite edip yolculuğun kalan kısmında konforlu gitmesini sağladık. Hepimiz bundan dolayı çok mutluyuz. Bir sonraki lokasyonda görüşmek dileğiyle.